Evet arkadaşlar, bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün öyle böyle güzel bir mod var, tanıtacağım ki size. Yani aşırı güzel. O kadar yani. Bu mod sayesinde uzaya gidebiliyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Uzaya gidebiliyoruz. Şimdi burada bir sürü itemlarımız falan var. Bir sürü. Burada 10 seviye roketler var. Sınırsız yakıt. Ben bunu alacağım tabii ki de. O bu ne ya? <laughs> Abi eziliyorum. <laughs> Bu ne? <laughs> Neyse. Devam edelim. Biz ilk önce paraşüt de almamız gerekiyor. Herhangi bir paraşüt seçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buraya hemen bir roket yazınca bir sürü bir şey çıkıyor. Ben 3. seviye bundan alacağım. Adını tam bilmiyorum. Kalkış neyi? Kalkış rampası. Arkadaşlar bunu hemen yere şöyle koyuyoruz. 5'e 5 diye biliyorum tabii, ben 5'e 5 diye biliyorum. Evet, aynen. Şimdi buraya koyduk, gördüğünüz gibi. Aşırı güzel bir mod ya. Şöyle yandaki detaylar falan güzel. Şimdi arkadaşlar hemen space tuşumuza basınca kalkışa hazırlanacak da. Tamam. Bir oyunumuzun sesini birazcık kısalım. Çünkü benim sesim gelmiyor olabilir ba. Biraz. Ba ne abi? Ay. Biraz da bilgisayarın sesini kısalım. Evet, şimdi kalkışımızı yapıyoruz. 6, 5, 4, 3, 2, 1 kalkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol kenarda ne kadar yükseklikte olduğumuzu sizlere gösteriyor. Şimdi o abi şuna bak ya. Sağ sol yaparak şeyi döndürebilirsin falan dedi herhalde. Envanter yakıt ha. F basınca envanteri ve yakıtını görüyormuşuz. AS'de yukarı aşağı. Aa bak bu güzelmiş. Evet, gördüğünüz gibi bizim Samanyolu galaksimiz, yani güneş sistemimiz gördüğünüz gibi. Samanyolu galaksisi demeyeyim de. Oo oğlum, başka başka şeyler de var herhalde. Bakayım. Aa, başka şeyler de var. Başka galaksiler de var. Aynen. Bu arada telefonum sessiz almışım. Şimdi Samanyolu'na bir daha geçelim. Dünyada Ay'a bir gidelim bakalım. Bunlar ne lan? Göktaşı frekansı. Zindana sahip diyor. True demiş bir de. Zindanı varmış. True diyor. False deseydi yoktu. Şimdi hemen girelim. Evet, space tuşuna bas yavaşla diyor. Basılı tut diyor. Space tuşuna basılı tut yavaşla diyor. Ya bırak ya. Yavaş ineceğimizi.
Hadi. Eksi 18. Oo abi bu ne? Biz yavaş yavaş inelim de yine de. Tamamdır. İndik. Gördüğünüz gibi abi aşırı güzel. Daha bunun Survivor modda böyle gezemiyorsunuz ya tabii ki de. Burada bir sürü ekipman falan var. Onları takarak geziyorsunuz. Şöyle bir şeyler duydum arkadaşlar. Burada köyler falan da varmış. Tabii araştırdık da dediğim gibi arkadaşlar. Yav ayda köy var. Çok mantıklı değil mi? Cidden çok mantıklı ayda köy olması. Bir dakika, zindan mı iniyor? Zindan yerin altında büyük ihtimal. Evet. Bura nereye yok. Arkadaşlar köylüler nasıl acaba? Çok merak ediyorum. Normal köylü mü? Lan! Bu ne? Abi bu ne? Bu ne oğlum? Koca kafalılar. Neyse. Ne yapacaktık? Evet, devam edelim. Hemen ben arkadaşlar bir şeyi bulayım. Zindan mıdır nedir? Geleyim hemen. Oo, başka farklı madenler de var burada bak. Neyse devam. Ayda su yok diyenlere bakın arkadaşlar. Suya bakın. Bildiğiniz su yani. Bir sürü köy var hem de. Birer tane ikişer tane nadir de değil yani. Arkadaşlar bulamayacağım galiba böyle. Çok bulunan bir şey değil galiba. Gücü uzayacak da. Abi bu ne ya, her yerde köy var. <laughs> Dünyada bile bu kadar köy yok abi. Neyse arkadaşlar. Son bir bakınalım da son bir. Neyse ya gidelim. Belki başka gezegenlerde buluruz. İnşallah tabi sadece ayda yoksa. Şunları kır. Şimdi arkadaşlar. Yine kalkışımızı yapacağız. Allah. Heh, tamam. Kalkalım. Hadi bakalım. Ben bu olayı çok sevdim. Sağa sola ileri artı sarı ne? Yukarı aşağı yapabiliyormuşuz. Bunu detayı gerçekten çok sevdim. Ama keşke 20'den geriye değil de 10'dan geriye saysa yani. Video çekenler var. Bayağı uzayacak videonun süresi.
Lan. Oğlum çakılacaktık az daha. Neyse düzeltelim hemen. Düzel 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 düzel. Tamam. Çok güzel. Şimdi bir Mars'a gitmek istiyorum. Mars'ı gerçekten çok merak ettim bak şimdi. Mars'ta su var mı acaba? Hani buzlaşmış sular var diyorlar ama. Hemen şuradan Mars'a bir gidelim. Rezan Diamonds. Bunlar geç şey. Aha. Zindanın sahip mi? True demiş. Tamam. Devam. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Lan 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 lan. Oğlum ne oluyor? <laughs> Aa bu çok iyiymiş lan. Aa zindan mı lan o? Bir dakika. Ha bak bu çok güzel lan. Oyun cidden A göktaşı var bakın. Ben araştırdım da geldim. Oğlum niye inemiyorum lan? Bir dakika ya. Oğlum niye inemiyorum? Sıkıştım. Bir dakika arkadaşlar. Game mode. Ben böyle çıkarım o zaman kardeşim. Evet arkadaşlar, herhalde bu bir zindan. Abi vallahi zindan ya. Abi indiğimiz yerde zindan var. Arkadaşlar hemen ben bir gezmek istiyorum şöyle. Aa, aha zırh buldum. Şunları giyinelim. Bu herhalde bosslar da varmış burada yani. Mutantlar falan varmış öyle diyorlar da. Nereden biliyorsun diyorsanız arkadaşlar. Aha. Oğlum mutant odası bu mu? Oğlum bu ne? Üç başlı lan bu. Bunlar ne? Envantere alınmıyor. Vurulmuyor lan buna. Bir dakika. Arkadaşlar buna vurulmuyor. Ayrılamazsınız diyor. Da. Şöyle. Ha, oyunun bize verdiği itemlardan alalım. Ben karbon kılıç alacağım. Abi. Heh. Abi <laughs> niye böyle oluyor bu ya? Bir dakika şunu alalım. Oksijen takımı alalım. Çünkü şeye geçeceğim. Game mode'a geçeceğim. Ay Game mode 0'a geçeceğim. Oksijen tüpü alalım. Şöyle iki tane. Tamamdır.
Hı, tamam. Şimdi Game Mode 0'a hemen bir geçmem lazım. Hop. Çabuk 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 çabuk. Çabuk, öleceğim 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 öleceğim. Öldüm mü? Hah tamam, kurtulduk. Lan! Nasıl oğlum? Oksijen kurulumu geçersiz. Neden oğlum? Ha, canım gitme. Ha, ya. Nasıl abi? Sonsuz alalım bir tane. Daha detaylı. Shift tuşuna basarak daha detaylı öğrenebilirsiniz diyor da. Ya abi basıyoruz işte. Neyse ya. He, şunun üstünde shift'e mi basarak? Heh. Oğlum İngilizce yazıyor ya. Ben şunu alacağız. Bunu alacağım. Bunu alalım. Oksijen maskesi. Tamam. Daha ne yok? Koruyucu giysi, boş sıvı silindir. Neyse abi ya, video boşuna şey olmasın. Şöyle hemen yukarı doğru bir çıkalım. Mars'ta su var mı demiştik. Tamam. Sorumuz o şu anda. Mars'ta su var mı? Şimdi burada topumuz gördüğünüz gibi. Şöyle bir gezelim bakalım. Buz, aha şu göktaşını alayım. Zengin oluruz lan sonra. Mavi yumurta mı lan? Oğlum yumurtaymış bu.
Medan Okoyaku, Tumunu Okoyer.
Aa vallahi su var. Bir dakika, bir metre okuyucusu.
Medan Okoyaku, Sobidi Okoyer.
Oğlum gerçekten su varmış.
Medan Okoyaku, Kopal.
Gördüğünüz gibi neyse hemen biz bir gidelim buradan. Bu sefer yok, ben bu yumurtayı dünyaya götüreceğim. Profesörlere vereceğim abi. Bu ne? Mavi taş. Elmas oğlum bu. Sınırsız olan sadece yaratıcı bak, tamam. Roket. Hemen roketimizi alalım ve son gezegenimize gidelim. Bu sefer uzak bir gezegen olsun diyorum ama bilmiyorum tam. Aha bu neymiş lan? Ya devam abi. Şimdi son bir gezegen. Abi bu nasıl bir yumurta böyle ya? Aa oğlum ben yanlışına... Ya kalkar ya, bir şey olmaz. İkinci seviye bir şey olmaz herhalde. Öyle düşünüyorum ama öğrenmiş oluruz hem. Evet, koyulmuyor. Of. Şunu mu alayım? Hangisiydi? Üçüncü seviye. Heh. Lan uçtu gitti sandım var ya.
Şimdi sonuncu gezegenimize yolculuğumuzu başlatıyoruz. Haydi bismillah. Oğlum Mars'ta gece oluyor lan. Hadi. Ulan Enderman'ı... Lan oğlum. Enderman'ler, zombiler bizden önce davranıp gelmiş ya buraya. Hem de üstlerinde gaz maskesi falan vardı. Haş bakın şurada dünya var bu arada. Şu hemen ucun üstünde bakın. Roketin ucunun üstünde. Güneş, dünya aynı onun yanındadır. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben asteroid varmış. Asteroid ne? Zindana sahip mi? False. Hayır. Zindana sahip değilmiş. Jüpiter'e gidemeyiz. Gaz gezegen. Ya da gideriz de şimşek falan. Eris var. Eris neymiş oğlum? True diyor bak, bunda şey varmış. Merkür. Merkür'e gitmiştim ben çok eskiden. Tabi diğerleri yoktu. Merkür, Venüs. Merkür, Venüs, Dünya, Ay vardı. Bir de Mars vardı. Başka yoktu yani. Öyle biliyorum ben. Bir dakika, mikrofonun dibine girmeyeyim de şimdi ses fazla gelmesin. Ben bir asteroide gitmek istiyorum. Gezegen değil biliyorum ama asteroidi çok merak ettim. Asteroid nerede? Burada. False göktaşı frekansı 10. Bir gidelim bakalım nasıl bir yermiş. Yani böyle büyük bir yer sanmıyorum da. Abi burası neresi? Oha. Şurada niye ışık var abi? Abi örümcekler falan, zombiler, ah oha. Kafalarına şey takmışlar. Ne oluyor lan? Şuna bakın. Ne oğlum? Bizim zombilerin burada ne işi var? Neyse. Şu ışık olan yere ben bir gideceğim. Sen niye ışıldıyorsun kardeşim? Aa oğlum buzmuş lan bunlar. Bakayım. Yoğun buz hem de. İşte dünyanın başlangıcı böyle. Neyse. Biz buradan nasıl gideceğiz? Kalkış biraz zor olacak. Şuraya gideyim. Abi keşke gelmeseydik. Bir gezegen ziyaret etseydik ya. Çok kötü bir yermiş burası. Ya oğlum Creeper. Oha. Yeşil lan gözü. Enderman'in gözü nasıl? Enderman yok ki. Neyse Enderman de gelmesin artık. Herkes gelmiş.
Tamam. Kalk oğlum. Yok oğlum, Enderman de gelmişti. Mars'ta gördüm onu da ya. Haydi. F tuşuna basarak bunu yapabilirsiniz. Paraşütünüz bulunmuyor. Lat tuşuna tekrar basarak uçurabilirsiniz. Tabii efendim. Hadi hemen kalkalım. Arkadaşlar, en iyi modların içine girebilecek bir mod türü. Türü dedim, mod zaten. Aşırı güzel. Allah, kör oldum oğlum. Şimdi hemen tekrardan bir gidelim. Dünyayı görebiliyor. Oğlum güneş küçücük görünüyor. Dünyayı görebiliyoruz mu diyorum bir de ben. Başka gezegenleri göremiyoruz herhalde. Aa, dünyayı buldum. <laughs> Dünya şuradaymış. Neyse hemen ben bir çerez. Jüpiter'in, oha. Jüpiter'in bütün şeyleri yok tabii. Jüpiter'in daha fazla. Satürn halkalarını göremeyiz. Venüs, Dünya, Ay, Uranüs. Bir dakika ya, şu neydi? Uranüs mü bu? Biz gel. Tamam lan, şu Uranüs'e gidelim. Her yeri su diyorlar, bakalım. Su muymuş? Space tuşuna basılı tutun. Ya bırak hızlı hızlı insin ya. Bakmayacağım bu arada. Harbiden de öyleymiş abi. Bakayım. Uranüs taş. Ha, suyu değilmiş oğlum. Güzelmiş lan bu taş. Sevdim. Ha, bu su mu? Uranüs yüzey takaba. Ay, konuşamadım. Bu arada şeye bakmadım. Aa, harbiden su varmış. Suyu, modun suyu bile var yani, değişik modun. Ha, yer çekimi bu arada dünyadan çok farklı değil, böyle yer çekimi güzel. Şimdi buradan gidelim, video aşırı şekilde uzat. Hatta videoyu burada bitir. Ne olmuş oğlum bana böyle? Neyse, ha bu arada yeni karakter yaptım, gördüğünüz gibi güzel olmuşsa yorumlara yazın. Güzelse 1 yazın, kötüyse 2 yazın. Ama ben beğendim yani. Bu arada maske benim tasarımım. Tabi karakter ben yapamadım karakteri. Maske benim tasarımım. Sonra yüzü benim tasarımım. Gövde ve pantolon benim tasarımım değil. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Aa, kar var lan burada. Bakayım. Harbiden kar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah. Oğlum nereye geldik ya?